on beş euroya denk, on beş eurocuka denk geliyor galiba abi.
Hıı.
Çünkü, eee, çünkü şöyle aslında iki yüz lira diye bir köprü bedeli yok.
E, iyi.
O bedel, eee, euro üzerinden hesaplanıyor. Yani on beş euroya göre bağlantı yapılıyor, sözleşme yapılıyor.
İşte o
Sonra bir süre işte iki yüz liracık oluyor, sonra üç yüz liracık oluyor, sonra beş yüz liracık oluyor. Öyle gidiyor yani.
Yani sistem o za- ö- şöyle çalışıyor. Şimdi on beş euro artı K D V deyince on yedi nokta yedi.
Hı.
O eşittir iki yüz doksan beş Türk lirası.
Hı.
Şimdi buradan her gün kırk beş bin araç geçecek ya, hani kırk beş bin araç.
Hı. Hı hı.
Şimdi normal sekiz bin araç geçiyor. sekiz bin araçtan araç başına iki yüz lira alacaklar. Üstüne o iki yüz doksan beş liraydı ya esas on yedi buçuk. Geçen her araç için, bak geçen her araç için doksan beş lira devlet ödeyecek. E bu tahminen işte sekiz bin. Sonra geçmeyen kırk beş bini tamamlamak için o da aşağı yukarı otuz yedi bin için iki yüz ye-, iki yüz doksan beş lira ödeyecek. Bak geçen için doksan beş, geçmeyen için iki yüz doksan beş.
Tamam, ne var bunda? Niye büyüttün bu kadar abi?
Kampanya, kamp-, kampanya yaptım. <chuckles> Kamp-, kampanya var abi.
Bu kampanya süpersin ya. Vallahi gerçekten kampanya gibi ya. Çok güzel bir şey ama.
Tabii.
Peki o doksan beş lirayı, ııı, Sayın Erdoğan ya da hükümet yetkilileri, bakanlar kendi cebinden mi ödüyor abi?
Bir de
Nasıl yani? Nereden ödeniyor o para?
E şöyle tabii s-, e, biz artık biliyorsun vatandaş devlet ilişkisi bitti. E, devlet kul ilişkisi olduğu için hepimiz ona aitiz. O yüzden kendi cebinden sayılabilir artık. Eskiden değildi.
He. Eee, ama yani daha anlaşılabilir dersek, daha anlaşılabilir söylersek biz mi ödüyoruz onu?
Yani evet, yani biz ödüyoruz. Nereden ödüyoruz? Gidip de maliyeye yatırmıyoruz. Biliyorsun, e, maliye veznesi şey oldu, e, akaryakıt bayileri, maliye veznesi, tekel bayileriydi.
Hı.
Şimdi artık insanlar alkollü içki dahi alamıyor. Çoğunlukla artık kendi imal ediyor.
Mesela benzin aldığında, mazot aldığında, rakı aldığında, bira aldığında, sigara aldığında, su aldığında, et aldığında, ekmek aldığında, elektrik faturası ödediğinde, doğalgaz, su faturası ödediğinde, kira ödediğinde, ev aldığında, hatta dolar altın alıp sattığında Değil mi abi?
Sigara. Yani nefes alma dışında, nefes alma dışında ne alıp veriyorsa.
O köprüden Heh, bütün bu bu aradaki farklar o doksan beş liralık farka ve iki yüz doksan beş liralık farka gidecek. Yani diğerleriyle birlikte tabii, daha diğerleri var.
Evet. Tabii yani bu
Avrasya var, Boğaziçi var, eski adıyla şimdi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü oldu. Fatih var, Yavuz var, eee, hastaneler var.
Has Hastaneler var tabii, eee, çok büyük.
Y yol yaptık, tünel yaptık, köprü yaptıklar var. Banka açıkları var, değil mi? Kamu bankalarına mesela elli bir milyar lira sermaye aktarıldı. Varlık fonu var. Vay abi say say bitmiyor ya.
Çok, çok, çok yani
Bunların hepsinin farkını biz mi ödüyoruz abi şimdi?
hepsinin farkını biz ödüyoruz ama yetmiyor. Ondan sonra gelecek kuşaklara, yani daha doğmamış çocuklara bile yükledik bu borcu.
Hımm.
Zaten maharet, ben senden bugün alabildiğim kadarını alıyorum. Alamazsam, eee, gelecek kuşağından da, çoluğundan, çocuğundan, torunundan da alacağım. E, marifet o zaten. Eee, hani hesabı deden ödedi diyecekler. Pardon, hesabı torunun ödeyecek, eee, diyecekler.
Hımm. Abi güzel iş bu. Benim hoşuma gitti. Yani mesela bizim torunların torunları öderken başkalarının torunlarının torunları da almaya devam edecek o zaman. Uzun yıllar boyunca.
E tabii, tabii. Yani çünkü yakalamış, bırakır mı? Ya yani.
Kör tuttuğunu diyorsun yani.
Maalesef öyle ya da hakikaten yani gerçek bir muhalefet gelecek. Çünkü muhalefet daha önce, bundan bir sene öncesine kadar yok efendim biz bunu alamayız, yok, e, seve seve ödeyeceğiz, yok işte oradaki bilmem ne davaları var falan diyor. Onları almak kolay. Bunu maalesef muhalefet baştan kaytarıyordu. İşte bunları biz kamulaştırmayacağız, elektrik dağıtım şirketlerini kamulaştırmayacağız diyordu.
Hımm.
Şimdi kamulaştıracağız, hesap soracağız diyor ama şimdi ortağı Babacan olursa nasıl kamulaştıracak? O verdi bunları. Bu hastanelerdeki şeyler, mesela hastanelere yönelik, şehir hastanelerine yönelik garantiler iki bin on üç iki bin on beş arasında onunla ilgili çok şey çıktı.
Hı.
Ee, Bakanlar Kurulu kararnamesi çıktı. Ali Babacan var. E, iki bin on dört iki bin on altıda Başbakan şey Davutoğlu, o var. E onlar bu soygunda yok mu da şimdi hesap soracaklar?
Ben vermedim diyor onlar.
E abi bir resmi gazeteye açar bakarlar. Kim vermiş yani iki bin on ikide iki bin on üçte bu şehir hastanelerinin en yoğun olduğu şey.
Abi ya sen verdin ya ben verdim.
Kim yapmış?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu ihale bize patlayacak.
Ben geçen gün ben
Ya günün sonunda günün sonunda ben inanıyorum ki bak günün sonunda ben inanıyorum ki ekonomiyle ilgili tüm sıkıntılar, bu ihaleyle ilgili bütün problemler falan dönüp dolaşık a dolaşıp abi bize patlayacak. Sana bana patlayacak.
He, hep senin yüzünden. Hep, hep.
Vallaha diyorum bak. Yemin ediyorum böyle olacak ya.
Çünkü bak ben e, geçen gün bir video çektim. İşte bu Çanakkale Köprüsü'ne yaptığınız işte yedi milyar euro veriyorsunuz, vereceksiniz.
Heh.
Bu taş çatlasın. Ben bir milyar euroyu bulmayacaktı bir o bağlantıları. Bu ar- arada altı milyarın bırakın onu.
Evet.
bir milyarını alın fazla fazla. Bu GAP projesinde boşa akan sular var. Bunları alın şeye, söyleyin adını. Denize hem GAP'tan aşağı akan hem işte Antalya'dan veya Kızılırmak'tan, Yeşilırmak'tan denize akan milyarlarca metreküp suları Orta Anadolu'ya basın. Orta Anadolu'yu böyle bir e, verimli toprak haline getirin, bir tarım cenneti haline getirin. Türkiye bir milyar nüfusu besleyebilsin dedim. Adam cevap veriyor. Niye yapmadın o zaman? Zannediyor ki ben eskiden şeydim, başbakandım. <chuckles> Ya ben gazeteciyim ya. <chuckles>
Abi konuşuyorsan yapacaksın. Gazeteciysen de konuşmayacaksın. Gazetecinin işi konuşmak mı?
Hatta Tabii, doğru söylüyorsun.